Independent Türkçe Bilim ve Teknoloji Dünyası'ndan herkese merhabalar. Ben Esra Öz. Bugün epilepsi nöbetlerini önceden tahmin edebilen medikal sensörler üzerine konuşacağız. Avrupa'nın en prestijli proje desteklerinden biri olan Avrupa İnovasyon Konseyi tarafından 4 milyon euro ile desteklenen giyilebilir epidermal biyosensörler projesinin detaylarını öğreneceğiz. Bu sayede epilepsi hastalarının uzun süreli takibi ile olası epilepsi nöbetlerinin önceden tahmininin yapılıp ilaç salınımı ve benzeri yöntemlerle gerekli tedavileri üzerine çalışılacak. Bu proje Avrupa epilepsi ve benzeri nörolojik hastalıkların araştırılmasının yanı sıra yeni erken teşhis metotlarının geliştirilmesi için kullanılacak. Çalışmanın detaylarını Karolinska Enstitüsü'nden Dr. Onur Parlak anlatıyor. Epilepsi nedir, neden olur?
Çok genel anlamıyla beyin korteksinde oluşan aşırı ya da ani nöron aktivitelerinin sonucu olarak meydana gelen ve kendini kısa ya da uzun aralıklarla tekrar eden nöbetlerden oluşan, nöbetlerle gösteren bir nörolojik hastalık aslında. Genel olarak dünyada 60 milyona yakın epilepsi hastası olduğu düşünülüyor ve bunların yaklaşık 125 bini maalesef epilepsiye bağlı olarak hayatını kaybediyor. Geri kalan kişilerde ise epilepsi nöbetleri, nöbetlerin yoğunluğuna ve sıklığına göre çeşitli yaralanmalara ve hayat kalitesinin ciddi anlamda düşmesine sebep olabiliyor. Peki sebepleri neler dersek, epilepsinin aslında tanımlanmış bir nedeni yok. Yani altında yatan gerçek sebepler bilinmiyor. Ancak temel olarak birçok hastalıkta olduğu gibi genetik, yapısal ve metabolik faktörlere bağlı olduğu biliniyor. Örneğin çoğu durumda epilepsinin ciddi beyin hasarlarından, travmalardan, felçlerden, beyin tümörlerinden ya da beyinde oluşan enfeksiyonlardan kaynaklandığını bugün biliyoruz. Genel olarak sebepleri de bunlar.
Epilepsi nöbetleri nasıl önceden belirlenebiliyor?
Önceden tahmin etmek için aslında epilepsi nöbetlerinin nasıl oluştuğunu bilmemiz gerekiyor. Normalde beyindeki elektriksel aktiviteler senkronize bir şekilde olmuyor. Daha çok birbirinden bağımsız, lokal ölçekte gerçekleşiyor. Ancak kimi durumlarda bir grup nöron anormal seviyede hareketleniyor ve aktif hale geliyor. Buna aslında İngilizce'de neuron firing de deniliyor. Nöron ateşlemesi belki Türkçe'ye böyle çevirebiliriz. Bu aslında epilepsi nöbetlerinin de genel oluşum ortaya çıkış mekanizması. Bu aşırı nöron aktivitesi beyindeki bazı kimyasalların süreç içerisinde aşırı derecede artması sonucu iyon kanallarının kontrolünün güçleşmesi ve bunun sonucu olarak da beyin sıvısındaki bazı biyomoleküllerin seviyesinin kontrol edilemez bir noktaya gelmesinden kaynaklanıyor aslında. Ya da benzer mekanizma çeşitli hastalıklardan kaynaklı olarak kan-beyin bariyerinin bazı sebeplerle azalması sonucu, etkinliğini kaybetmesi sonucu bu bazı biyomoleküllerin beyinde konsantrasyonunun artmasıyla yine kontrol edilemeyen değişimlere sebebiyet vermesi gösterilebilir genel anlamıyla. Tabii bu nörokimyasal değişimler çok hızlı süreçler, saniyeler içinde tetiklenen, çeşitli yoğunlukta, uzunlukta, örneğin 30 saniyeden 5 dakikaya kadar varan nöbetlerle oluşan süreçler. Özetle bu aşırı nöron hareketlenmesi belirli nörokimyasalların değişimi sonucunda oluştuğu için genel kanı bu biomarkerları ya da bu biomarkerların vücutta sebep olduğu ikincil fiziksel yan etkilerin zaman içinde değişimini takip etmek, epilepsi nöbetlerinin de daha gerçekleşmeden tahmin edilmesine olanak tanıyor aslında. Genel prensip bu şekilde, çok basit olarak.
Bu konu hakkındaki çalışmalarınızdan söz eder misiniz?
Biraz daha nasıl diyelim, karamsar bir komplikasyonu olan epilepside ani ve beklenmedik ölüm de denilen, bizim kısaca İngilizce başlıktan çevirerek belki SUDEP diye kısalttığımız bir komplikasyon üzerinde çalışıyoruz. Bu tip epilepsi bazlı komplikasyonlar biraz daha tahmini zor. Çok da diğer türler gibi biraz önce bahsettiğim türler gibi ya da nöbetler gibi uzun ve net epilepsi nöbetlerine sebep olmayan, biraz daha gizli ilerleyen, seyreden, daha çok uykuda ya da hasta tek başınayken gerçekleşen ve ani ölümle sonuçlanma riski yüksek bir tür. Bu komplikasyon tüm epilepsi hastaları için aslında potansiyel bir tehdit ve tüm epilepsi hastaları için de genelde tedaviye cevap vermeyen %1'lik kısmı ciddi şekilde etkiliyor. Bu SUDEP sürecinde ilk tonik, nasıl diyelim, tonik klonik nöbet esnasında normal sürecinde seyreden kalp ve solunum hızı bir anda çok çok düşük değerlere iniyor. Ve hastanın nasıl diyelim hareketsiz, koma benzeri bir duruma düşmesine sebep oluyor. Yani normal bir insanda uyanma, irkilmeye sebep olabilecek kalp ve solunum hızındaki değişimler bu hastalarda etkisiz kalıyor. Yani çoğu hasta aslında uykusunda uyanamadan, müdahale edilemeden hayatını kaybediyor. Biz çalışmalarımızda öncelikle bu durumun genel mekanizmasını ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Yani hastanın nöbet başladığında uyanamamasına sebep olan yapısal, kimyasal değişimleri araştırıyoruz. Bunlara sebep olan belli başlı nörokimyasallar ve nöroendokrin moleküllerini inceliyoruz. Bu ilk adımımız aslında bu çalışmada. Bu mekanizmayı anladıktan sonraki aşama ise aslında bahsettiğim molekülleri ve moleküllerin vücutta sebep olduğu fiziksel etkileri Uzun süreli olarak ölçen cihazları yapabilmek. Bu da bizim laboratuvarımızda geliştirdiğimiz biyoelektronik cihazlar sayesinde oluyor. Örneğin bugün biraz bazı örnekler burada elimde var. Çok basit uzaktan gördüğümüzde. Burada işte örneğini gördüğümüz bu ve benzer cihazlar sayesinde deri üzerinde değişik molekülleri ölçme şansına sahip oluyoruz. Bu cihaz bize uzun süreli takip yapmamızı sağlıyor. Bu cihaz hem ölçüm yapmayı sağlıyor hem de ölçümler sonucu elde ettiğimiz dataları belirli ara yüzeylerle, örneğin bilgisayarınızda ya da telefonunuzdaki uygulamalarda saklamanızı sağlıyor. Yine bu sensör ile uygulama arasındaki iletişim burada küçük elektronik devreler, Bluetooth cihazları sayesinde de gerçekleşebiliyor. Yine diğer gruplarla ortaklaşa olarak bu elde ettiğimiz dataların yapay zeka, makine öğrenmesi algoritmaları gibi sinyal işleme analizleriyle epilepsi nöbetlerine sebep olan değişimleri anlayabiliyoruz ve önceden tahmin içinde çalışıyoruz aslında. Ama benim laboratuvarım ve çalışma grubumun bu projedeki temel hedefi epilepsi nöbetlerine sebep olan ya da dolaylı olarak bu süreçten etkilenen belli başlı olayları, vücudumuzdaki biomarkerları hızlı bir şekilde analiz etmeye yarayan işte bu biraz önce gösterdiğim küçük pratik biyomedikal sensörleri geliştirmek ve daha çok vücuda entegre etmeyi sağlayabilmek aslında genel olarak bu şekilde.
Epilepsiyi önceden tespit etmek neyi sağlayacak?
Epilepsiyi önleyici ilaçlar da mevcut. Ancak hastaların %40'ı bu ilaçlara cevap vermiyor ve sürekli bir epileptik nöbet korkusuyla yaşıyorlar ve bu yüzden sürekli hastanın değerlerini takip eden giyilebilir cihazların kullanılması birçok hastayı bu korkudan kurtardığı gibi epileptik nöbetlerinden kaynaklı yaralanmaların ve ölümlerin de önüne geçilmesine yardımcı oluyor aslında. Yani daha nöbet gerçekleşmeden hastanın değerlerinin takip ve önceden tespit edilmesi epileptik nöbetler için daha gerçekleşmeden önlem almamızı sağlıyor. Bu yüzden önceden tespit hayati önem taşıyor bu tür hastalıklar için. O yüzden temel amaç önceden tespit ve bunun için önlemlerin alınması.
Bu projede ve yaptığınız çalışmalarda hangi önemli aşamalar var?
Nöbetler öncesinde, sırasında ve sonrasında beyinde vücudumuzun geri kalanında gerçekleşen nörokimyasal değişimleri ve bunların ikincil etkilerini anlayabilmek. Bunu yapmazsak eğer zaten bu çalışmalar belirli bir seviyeye ilerleyemiyor. Bunu yapmak için de ilk adım epilepsi hastalarından alınan örneklerin klasik yöntemlerle laboratuvarda analizi.
Yani burada ne yapıyoruz? İlk resmi çekmek ve ne olup bittiğini anlamaya çalışıyoruz aslında. Önemli olan nokta burası. Sonraki aşamada ise hayvan deneyleri yapıyoruz ve bu süreci daha yakından kontrol edebilir bir şekilde takip ediyoruz. Biraz önce gösterdiğim cihazları aslında hayvanların belirli bölgelerine yerleştirip o hayvanlarda epileptik nöbetleri tetikleyip onlarda ne gibi değişimler olduğunu öncesinde, sırasında ve sonrasında anlıyoruz aslında. Bu en önemli aşama bu. Hayvan deneyleri yapmamızın sebebi de işte bu tarz kritik süreçleri insanların üzerinde deneme şansımızın olmaması. Riskin çok yüksek olmasından dolayı bu şekilde bir yöntem takip ediyoruz. Sonraki aşamada ise aslında benim de uzmanlaştığım konulardan biri olan nöbet sırasında değişen nörokimyasalları ve endokrin molekülleri anlamak ve bunlar için sensör geliştirmek. Yani bu bir adım önde, bir adım arkada yapılan süreçler aslında. Bundan sonrası ise bu sensörler sayesinde aslında hastaların uzun süreli takibi yapılabiliyor. Yani yine epileptik nöbetler öncesinde, sırasında ve sonrasında elde edilen dataların oluşturduğu kimyasal ve fiziksel modeller, paternler sayesinde bir sonraki nöbetin tahmini yapılabiliyor. Bu şekilde çalışıyor.
Bu çalışmaların devamında neler olacak ve süreç nasıl ilerleyecek?
Bu sensörlerle uzun süreli analizlerle beraber tahmini yapılabilen nöbetlerin engellenebilmesi. Çünkü tahmin etmek başlı başına bir çözüm değil, takdir edersiniz ki güzel bir adım ama sonucu ya da nöbetlerin sebep olduğu ölümleri, yaralanmaları engelleyemiyor. O yüzden sonraki aşama dizayn ettiğimiz bu sensör ağına ilaç salınım sistemleri de ekleyebilmek. Yani öngördüğümüz epilepsi nöbeti gerçekleşmeden onu engelleyen adımlar atabilmek, ilaçlar geliştirip bunu aynı anda vücuda enjekte edebilmek. Bunlar için de çalışmalarımız devam ediyor. Aslında projemiz de biraz da bununla ilgili engellenmesi adına üretilen ilaçlar ve bu ilaçların hem ölçüm yapıp hem de gerektiği zaman bu ilaçların vücuda salınımı bu işin devamında olan işlerden bazıları.
Bu çalışmaların ya da cihazların hastalara ulaşması ne zaman mümkün olacak?
Bu tamamen aslında piyasadaki taleple alakalı. Ne kadar hasta olduğu, bunun ne kadar kişiye ulaşabileceği, maliyetinin ne olduğu gibi sorular aslında bu tarz cihazların hastalara ulaşmasını belirleyen konular. Yapılan tüm bu akademik çalışmaların aslında bizim yaptığımız çalışmaların, başka çalışmaların karşılığı, sanayide karşılığının olabilmesi için belirli bir talebinde oluşması gerekiyor. Ve bunu üretme riskini göze alan yatırımcılara da ihtiyaç var aslında. Bizim bu proje özelinde Avrupa İnovasyon Konseyi'nin bir desteği olmasından dolayı aslında ana partnerlerimizden biri sanayiden. Bu bir zorunluluk aslında bu tarz EIC projeleri için ve çok da güzel bir inisiyatif aslında akademiyle sanayi arasındaki köprüyü inşa edebilmek için.
Yani kısaca geliştirdiğimiz bu ürün partner sayesinde ticari hale gelebilecek ve hastalara ulaşabilecek. Ama ne zaman olur? Onu kestirmek benim açımdan güç. Çünkü bir sene sonra da olabilir ama 10 sene sonra da olabilir. O biraz paralel olarak devam eden süreçlere bağlı. Bunu söyleyebilirim. Belki burada bir parantez de açabiliriz aslında. Yakın zamanda çok aslında duyuyoruz internette ve benzeri yerlerde işte geliştirilen bir kit, tanı kiti ve benzeri şeyler yakında eczanelerden alınabilir vesaire diye. Bu kulağa çok hoş geliyor. Çok heyecanlandırıcı aslında bizim de yapmak istediğimiz bir şey ama bazen gerçekçi olamayabiliyor. Yani ne demek istiyorum? Hem biz bilim insanları hem de bilimsel haberleri paylaşanlar açısından çok iş düşüyor aslında bizlere. Çünkü bu tür haberler hastalarda beklentiye de yol açabiliyor ya da hastaları zaman zaman hayal kırıklığına uğratabiliyor. Yani bunu da belirtmek istedim. Bu da önemli bir konu aslında bizim yaptığımız tanı kitleri açısından. Bundan da bahsetmek istedim.
Epilepsi nöbetlerinin olası tahmininin ve önlenmesinin detaylarını öğrendik. Bilim ve teknoloji dünyasından yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın.